Hı. Alo. Buradan şimdi duyabiliyor muyum onu?
Ya bir şey soracağım dedi. Buyurun komutanım.
Alo. Buradan şimdi duyabiliyor muyum onu? DemoVault.
Ya bir şey soracağım dedi. Buyurun komutanım.
Alo. Buradan şimdi duyabiliyor muyum onu? DemoVault.
Ya bir şey soracağım dedi. Buyurun komutanım.
Alo. Buradan şimdi duyabiliyor muyum onu? DemoVault.
Ya bir şey soracağım dedi. Buyurun komutanım.
Alo. Buradan şimdi duyabiliyor muyum onu? DemoVault.
Ya bir şey soracağım dedi. Buyurun komutanım.
Alo. Buradan şimdi duyabiliyor muyum onu? DemoVault.
Ya bir şey soracağım dedi. Buyurun komutanım.
Alo. Buradan şimdi duyabiliyor muyum ki? DemoVault.
Ya bir şey soracağım dedi. Buyurun komutanım.
Alo. Buradan şimdi duyabiliyor muyum ki? DemoVault.
Ya bir şey soracağım dedi. Buyurun komutanım.
Alo. Buradan şimdi duyabiliyor muyum ki? DemoVault.
Ya bir şey soracağım dedi. Buyurun komutanım.
Alo. Buradan şimdi duyabiliyor muyum ki? DemoVault. Alo. Buradan şimdi duyabiliyor muyum ki? DemoVault.
Ya bir şey soracağım dedi. Buyurun komutanım.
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 DemoVault.
Ya bir şey soracağım dedi. Buyurun kaptan.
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 DemoVault. Görüntü.
Ya bir şey soracağım dedi. Buyurun kaptan.
DemoVault. Görüntü.
Ya bir şey soracağım dedi. Buyurun kaptan.
DemoVault. Görüntü.
Ya bir şey soracağım dedi. Buyurun kaptan.
DemoVault. Görüntü. Ha. Söyle.
Abi Nemi nerede abi?
Buyurun kaptan.
Ha?
Oldu.
Ne yapayım, oturuyorum.
Bugün kızı çıkaracağım kanka.
Bugün.
Ha.
Ay hayırlı olsun. İyi. Kardeşler buluşuyor ha.
Aynen kardeşler buluşuyor.
Ha. Öyle.
Kardeşler kardeş oluyor.
Vallahi iyi sevindim ya. Ha? İyi bir sürpriz mi oldu oğlum yoksa sen son dakikaya kadar gizledin mi amına koyayım? Bugün. Ay hayırlı olsun. İyi. Kardeşler buluşuyor ha.
Aynen kardeşler buluşuyor.
Ha. Sürpriz mi yaptılar size?
Kardeşler kardeş oluyor.
Öyle yaptılar. Vallahi iyi sevindim ya. Ha? İyi bir sürpriz mi oldu oğlum yoksa sen son dakikaya kadar gizledin mi amına koyayım? Bugün. Ay hayırlı olsun. İyi sevinçlisin o zaman. İyi. Kardeşler buluşuyor ha. Sevinmiş, sevinmiş bir halim var o zaman senin. Öyle yaptılar. Vallahi iyi sevindim ya. Tamam da hastaneden çıkıyorsun, sağlıklı sağlıklı. İyi bir sürpriz mi oldu oğlum yoksa sen son dakikaya kadar gizledin mi amına koyayım? Bugün. Ay hayırlı olsun. İyi sevinçlisin o zaman. İyi. Kardeşler buluşuyor ha. Sevinmiş, sevinmiş bir halim var o zaman senin. Öyle yaptılar. Vallahi iyi sevindim ya. Tamam da hastaneden çıkıyorsun, sağlıklı sağlıklı. İyi bir sürpriz mi oldu oğlum yoksa sen son dakikaya kadar gizledin mi amına koyayım? Bugün. Ay hayırlı olsun. İyi sevinçlisin o zaman. İyi. Kardeşler buluşuyor ha. Sevinmiş, sevinmiş bir halim var o zaman senin.
O B S yayın hayatı açıklamalar kısmında sizlere linkini
Öyle yaptılar. Vallahi iyi sevindim ya. Tamam da hastaneden çıkıyorsun, sağlıklı sağlıklı. İyi bir sürpriz mi oldu oğlum yoksa sen son dakikaya kadar gizledin mi amına koyayım? Bugün. Ay hayırlı olsun. İyi sevinçlisin o zaman. İyi. Kardeşler buluşuyor ha. Sevinmiş, sevinmiş bir halim var o zaman senin.
O B S yayın hayatı açıklamalar kısmında sizlere linkini
Öyle yaptılar. Vallahi iyi sevindim ya. Tamam da hastaneden çıkıyorsun, sağlıklı sağlıklı. İyi bir sürpriz mi oldu oğlum yoksa sen son dakikaya kadar gizledin mi amına koyayım? Bugün. Ay hayırlı olsun. İyi sevinçlisin o zaman. İyi. Kardeşler buluşuyor ha. Sevinmiş, sevinmiş bir halim var o zaman senin.
O B S yayın hayatı açıklamalar kısmında sizlere linkini
Öyle yaptılar. Vallahi iyi sevindim ya. Tamam da hastaneden çıkıyorsun, sağlıklı sağlıklı. İyi bir sürpriz mi oldu oğlum yoksa sen son dakikaya kadar gizledin mi amına koyayım?